Nez selamlar.
Merhaba.
Nasılsın?
<laughs> Teşekkür ederim.
Sana birkaç sorum olacak bugün.
Olur.
Kanseri bir değil iki değil birçok defa yaşamış birisin ve spiritüel anlamda da birçok bilgin var ve bunu sahaya da yansıtan, aktif olarak kullanan bir kişisin.
Evet.
Peki bu spiritüel alanla tanışman ilk kanserden sonra mı oldu veya ne zaman yaşandı veya biliyor muydun? Yani spiritüel alanda zaten ilgileniyor muydun?
Hı hı. Yok, ilgilenmiyordum. Hiçbir bilgim yoktu. <laughs> Üçüncü kanser testinden sonra 1-2'de de değil, hayır.
Bir ikide de değil. Yani ilk de değil, üçte.
Hayır. Bu da nasıl oldu? Bunu da anlatayım. Aslında bu çok güzel bir nokta. Birçok kişiye belki faydalı olur bu anlatım. Şimdi üçüncü kezden sonra kemoterapilerim durduruldu benim. 2 veya 3, şu an net hatırlamıyorum. 2-3 defadan sonra birden kemoterapi işe yaramıyor dediler. Faydalı olmuyor ve durdurmamız gerekiyor. Ama ben çok kötüyüm. Yani böyle şaşkınım ama ne olacak? Yaşamınız %50 %50 dediler bana. Ya olacak? Yani çocuklarımı düşünüyorum. O zaman neydi? 2021 Ocak ayında. 4 tane çocuklarım var. Diyorum çocuklar ne olacak? Ölürsem kendimden, evet yani her şeyi böyle tekrardan ilk onları düşündüm.
Kendinden geçtin yine çocuklara direkt zaten.
Ne olacak? Nasıl yapacağım? Nasıl ayarlayacağım? Gibi gibi gibi. O hafta çok kötüydü. Hatta ve hatta o hafta bana motive veren, beni kendime getiren Instagram, sosyal medya hesaptaki bütün takipçilerim, söyleyemedim. Yani böyle kendimden bahsedince duygusallaşıyorum, birden dilim sürtüyor. Takipçilerimden inanılmaz destek geldi. Kartlar, hediyeler, çiçekler, evim doldu, salonum doldu. Yani o kadar hoşuma gitti ki onlar bana enerji verdi, can verdi gerçekten de. Yüzlerce mesajlar geldi. Takipçilerimden fikirler geldi. Bak Nez bunu yapabilirsin, şunu yapabilirsin. Spiritüel anlamda meditasyon, işte alternatif ilaçlar, takviyeler, vitaminler vesaire o kadar çok bilgiler verdiler ki Allah onlardan razı olsun.
Yani sen güçlüsün demeyip aslında çözüme götürdüler seni biraz da.
Gerçek. Evet. Evet, aynen.
Evet.
O zamanlar ben Instagram Just Me and Cancer, yani kanser ve ben hesabında her gün inanılmaz çok paylaşımlar yapıyordum.
Ya vakfımız o zamanlarda vardı değil mi?
Ağlarken bile paylaşım.
Lafını kesiyorum. Yani 3. kanser öncesinde vardı.
O zaman daha henüz yoktu.
He, yakın kurulu mu?
Ben o sayfayı neden açtım?
Evet.
Aslında onu anlatayım, o da güzel.
Evet.
O sayfayı ben neden açtım? Ondan öncesi benim Instagram hesabım yoktu. Kullanmıyordum. Üçüncü kez teşhis konulduğunda daha önceki deneyimlerimden bildiğim için dedim ki hiç kimse beni aramasın. Hiç kimse gelmesin. Hiç kimse soru sormasın. İstemiyorum çünkü ben bunu kaldıramıyorum. Artık biliyorum nasıl olduğunu, kaldıramıyorum dedim.
Ben bir tane Instagram hesabı açacağım ve orada günlük her şeyimi paylaşacağım. İyisini, kötüsünü, her şeyini oradan takip edersiniz. Görürsünüz kendimi nasıl hissediyorum ve nasıl sonuçlar geldi. Ve gerçekten öyle yapıyordum. Hani vlog yapıyordum. Her gün anlatıyordum kamerada. Evet, şimdi hastaneye gidiyorum. Kontrol var veyahut da bu var. Sonra sonucu anlatıyordum. Kendimi kötü hissettim evde. Ağladığım günlerde çekiyordum. Kendimi kötü hissediyorum. Kendimi çünkü böyle böyle diye. Güldüğüm zamanlarda anlatıyordum. Yani oradan herkes her şeyi dinliyordu. Öyle söyleyeyim. Spiritüel de ne zaman geldi? İşte o bilgiler gelince takipçilerden kendim biraz araştırmaya girdim. Neler yapabilirim? Ona bakınca ya dedim yapılacak o kadar çok şeyler varmış ki. Böylelikle kendimi geliştirdim ve spiritüel anlamında bunları öğrendim. Enerji, çakra, yoga, meditasyon, alternatif ilaçlar, yani bunların hepsi ondan sonra başladı.
Yani ilk iki kanserde bunlarla hakkında hiç bilgin bile yok muydu?
Hayır, hiçbir bilgim yok. Ya ben sana şunu söyleyeyim Fatih. Eğer ilk kanserden sonra ben bunların hepsini bilseydim ve uygulamaya başlasaydım, ben çok iyi biliyorum tekrar tekrar kanser geri gelmezdi.
O yüzden soracaktım zaten hani.
Evet, kesinlikle öyle. Çünkü üçüncü seferden şimdi diyeceksin ki ama dördüncü de oldu sende.
Evet.
O da nasıl oldu? Ben çok aşırı bir olay yaşadım. Çok üzüldüm. Ama gerçek anlamda çok yıprandım. Bir süreç oldu hayatımda. Ondan sonra hani omurilik ve kemiklerde bazı yerlerde tümörler, küçük küçük ama şeyler çıkmaya başladı. Sonra dedim ki yok, öyle olmayacak dedim. Neyse kendini toparla dedim. Tekrar tekrar toparla her anlamda. Beslenme olsun, takviye, vitamin olsun, spiritüel, enerji vesaire her konuda kendini toparla dedim. Bir mindset vardır. Düşünce her şeyi yaratır. İnan bana biz kendi beynimizi şu kadarını kullanıyoruz. Ama biz beynimizle her şeyi yapabiliriz. İlk önce buradan başlaman gerekiyor. Kendini değiştirmen lazım. Düşünceni değiştirmen lazım. Farklı bir kendini koruma alanı alman gerekiyor. Bunlarla kendimi birden bir uyandırdım. Ondan sonra onlar da gitti. Yani doktor bile dedi ya nasıl oluyor? Nasıl bunlar kayboldu? Bunu kendimiz yaratıyoruz. Kendi kendimizi iyileştirebiliriz. Ve ben bunu daha önce yapsaydım, ben biliyorum bu kadarını yaşamazdım. Demek ki yaşamam gerekiyordu. Demek ki bunları görmem gerekiyordu ki bu tecrübelerimle, deneyimlerimle daha doğrusu diyeyim, şu an birçok insana dokunabiliyorum.
Tam onu diyecektim aslında ben de.
Evet.
Aslında bunları evet yaşadın ki yani JMC ortaya çıktı.
Demek ki olması gerekiyormuş. <laughs>
Yaşadın ki spiritüel alanlara girdin.
Evet. Evet, kesinlikle.
Çünkü aslında seni o yola sokmak istediler ama 1-2'de sen görmedin de 3'te görmüşsün gibi şöyle dış gözle bakınca anlıyorum.
Evet. Evet.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Tekrar görüşmek üzere.
<laughs> Teşekkür ederim.